Hoş geldiniz. Bu videoda felsefe nedir, nasıl doğmuştur? Bunlara genel bir bakış atacağız.
It's my life.
Felsefe, kelime anlamı olarak bilgeliğe duyulan aşk demek. Felsefe, var olanların varlığı, kaynağı, anlamı ve nedeni üzerine düşünme ve bilginin bilimsel olarak araştırılmasıdır. İnsanın kendisi üzerine, yaşam üzerine, toplum ve evren üzerine düşünmesi sonucunda ortaya çıkmış bir disiplindir. Yani düşünce üzerine yapılan düşüncedir felsefe. Bilgiden ziyade bilginin aranması felsefeyi asıl yansıtandır. Felsefe sadece dahiler için değil, aynı zamanda herkes tarafından dahi olabileceği düşünülen eksantrik düşünceleri de muhafaza eder. Bu aslında gündelik işleriyle çok meşgul olmadıklarında ya da sadece yaşamın ve evrenin ne olduğunu merak etme fırsatına sahip olduklarında herkesin yaptığı bir şeydir. Biz insanlar doğuştan soruşturmacı yaratıklarız ve çevremizdeki dünyayla onun içindeki yerimizi merak etmeden duramayız. Ayrıca güçlü bir entelektüel yetenekle donatıldığımızdan sadece merak etmez, aynı zamanda akıl da yürütürüz. Biz her zaman farkına varmasak da akıl yürüttüğümüzde felsefi düşünüyoruz demektir. Felsefe temel sorulara cevap bulmakla çok da ilgili değildir. Daha çok bu cevapları bulmaya çalışma sürecidir ve beylik görüşleri ya da geleneksel hükümleri sorgulamadan kabullenmek yerine akıl yürütmeyi kullanır. Yunanlı ve Çinli en eski filozoflar din ve göreneklerin söylediği köklü açıklamalarla yetinmeyip mantıklı gerekçeleri olan cevapların peşindeki düşünürlerdi. Aynen bizim görüşlerimizi arkadaşlarımız, meslektaşlarımızla paylaştığımız gibi onlar da kendi fikirlerini birbiriyle tartışmış ve hatta vardıkları sonuçları değil, o sonuçlara ulaşma yöntemlerini öğretmek için okullar kurmuşlardı. Öğrencilerini fikirlere karşı çıkmaları ve eleştirmeleri için teşvik ederler. Bu yolla o fikirlerin gelişmesini ya da yeni ve farklı fikirlerin ortaya çıkmasını sağlarlardı. Filozofların tüm sonuçları ıssız bir yerde tek başına vardığına dair bir yorum yanlışı vardır. Oysa bu pek az durumda böyledir. Yeni fikirler diğer insanların fikirlerini tartışmasından, irdelemesinden, analiz etmesinden ve iyileştirmesinden ortaya çıkar. Bu anlamda en pratik örnek Sokrates'tir. Geride hiçbir yazılı belge ve hatta düşüncesinin ürünü olan hiçbir büyük fikir bırakmamıştır. Aslında kendisinin hiçbir şey bilmediğini bildiği için en akıllı insan olduğunu söylemekten gurur duymuştur. Sokrates'in tüm mirası daha derin bir kavrayış kazanmak ve temel hakikatler ortaya çıkarmak için diğer insanların varsayımlarının sorgulanabileceği bir tartışma ve münazara geleneği oluşturmasıdır. Sokrates'in öğrencisi Platon'un yazıları, Sokrates'in neredeyse değişmeksizin baş karakter olduğu diyaloglar şeklindeydi. Daha sonraki filozofların çoğu da fikirlerini sunmak için diyalog yöntemlerini benimsemişler. Düşüncelerini ve sonuçlarını basit ifadelerle anlatmak yerine argüman ve karşı argümanlarla ortaya koymuşlardır. Fikirlerini dünyaya sunan bir filozofun tümden bir kabullenme yerine evet ama ya da farz edelim ki diye başlayan yorumlarla karşılaşması muhtemeldir. Aslında filozoflar felsefenin hemen her cephesinde birbirleriyle şiddetli bir biçimde ters düşmüşlerdir. Örneğin Platon ve öğrencisi Aristoteles temel felsefi sorular hakkında tamamen zıt yönde görüşler geliştirmişler ve bu farklı yaklaşımları ile filozofların her zamankinden daha fazla görüş ayrılıkları yaşamalarına neden olmuşlardır. Bu daha fazla tartışmayı ateşlemiş, yeni ve taze fikirleri teşvik etmiştir. Ancak bu felsefi soruların hala münazara edilmekte ve tartışılmakta olması garip değil mi? Düşünceler neden kesin cevaplar verememektedirler? Filozofların asırlardır üzerinde kafa patlattığı bu temel sorular nelerdir? İlk gerçek filozoflar bundan 2500 yıl önce Antik Yunan'da ortaya çıktıklarında merak duygularını uyandıran çevrelerindeki dünya olmuştur. Hatta Aristoteles demiştir ki, sorgulamayan hayat yaşamaya değmez. Aristoteles bunu derken kendini at denize sorgulamıyorsan demiyor. Herkesi sorgulamaya çağırıyor. Bana göre bu hayata hep şu gözle bakılması lazım. Ya öyle değilse, bildiğimiz, duyduğumuz her şeye ya öyle değilse gözüyle bakmak lazım. Çünkü bildiğimiz şeyler her gün değişiyor. Her gün farklı şeyler öğreniyoruz. Yeryüzünü ve onu dolduran çeşitli yaşam türlerini, güneşi, ayı, gezegenleri ve yıldızları, iklimler, depremler ve ay, güneş tutulmalarını gördüler. Bütün bunları açıklamanın tanrılar hakkındaki geleneksel mitler ve efsanelerin değil, meraklarını ve zekalarını tatmin edecek bir şeylerin peşine düştüler. İlk filozofları meşgul eden ilk soru, evren neden yapılmıştırdı? Ve bu soru çok geçmeden genişleyerek var olan her şeyin doğası ne halini almıştır. Bir zamanlar filozoflar genel geçer bilgileri mantık testinden geçirmeye kalkıştılar ve başka bir soru ortaya çıktı. Nasıl biliyoruz?
Doğa incelemeleri ve bilginin sınırları felsefenin ikinci önemli dalını, epistemolojiyi oluşturdu. Epistemolojinin merkezinde bilgiyi nasıl kazandığımız, bildiklerimizi nasıl bildiğimiz, bazı bilgileri ya da tüm bildiğimizin doğuştan mı geldi ya da yaşayarak mı öğrendiğimiz bulunur. Yalnızca mantık yürüterek bir şeyler bilebilir miyiz? Doğru akıl yürütmek için bilgimize güvenmeye ihtiyaç duyduğumuzdan bunlar felsefi düşünce için can alıcı sorulardır. Aynı zamanda bilgimizin alanını ve sınırlarını belirlemeye de ihtiyaç duyarız. Aksi halde bildiğimizi, düşündüklerimizi gerçekten bilip bilmediğimizden ve ona duygularımızla inanmakla bir şekilde kandırılmadığımızdan emin olmalıyız. Dedim ya, ya öyle değilse, bildiğimiz şeyleri gerçekten biz kendimiz tecrübe ederek mi öğrendik, yoksa din, aile, toplum gibi etmenler bize dayattığı için mi onları o şekilde biliyoruz? Akıl yürütme daha sonradan bizi sonuca götürecek bir düşünceler dizisini inşa etmekte kullanılabilecek ifadelerin hakikatinin saptanmasına denir. Bugün bu bize apaçık görünebilir. Ama akılcı bir tartışma inşa etme fikri felsefeyi ilk filozoflardan önce mevcut olan batıl ve dini açıklamalardan ayırmaktaydı. Bu düşüncelerin, fikirlerinin yeterliliğinden emin olmak için bir araç geliştirmeleri gerekiyordu. Onların düşüncelerinden zaman içinde yavaş yavaş gelişen bir akıl yürütme tekniği olarak mantık doğdu. Önceleri sadece bir tartışmanın tutarlılığının olup olmadığını analiz etmek için yararlı bir gereç olan mantık, kurallar ve düzenler geliştirdi ve çok geçmeden giderek genişleyen felsefe konularının başka bir dalı olarak kendi başına bir alan haline geldi. Felsefenin büyük bir kısmı gibi mantığın da bilimle ve özellikle matematikle yakın bağları vardır. Mantıksal bir argümanın temel yapısı, bir önermeden yola çıkıp bir dizi basamaktan geçerek sonuca ulaşan matematik kanıtınınkiyle aynıdır. Bu nedenle filozofların apaçık, inkar edilemez örnekler için matematiğe başvurmaları da Pisagor'dan, René Descartes'ten, Gottfried Leibniz'e kadar büyük düşünürlerin çoğunun aynı zamanda başarılı matematikçiler olmasının da şaşırtıcı bir yanı yoktur. Her ne kadar mantık felsefenin en kesin ve bilimsel dalı, her şeyin doğru ya da yanlış olduğu bir alan olarak görünse de konuya yakından bir bakış bu kadar basit olmadığını gösterir. 19. yüzyılda matematik alanındaki ilerlemeler mantığın Aristoteles tarafından belirlenen kuralların doğruluklarını sorguladı. Ama antik çağlarda bile Zenon'un ünlü paradoksçuları hatasız gibi görünen argümanlardan saçma sonuçlara ulaşmışlardı. Sorunun Büyük bir kısmı felsefi mantığın matematiğin aksine sayılar ve sembollerin yerine kelimelerle ifade etmesi ve dildeki doğuştan gelen anlaşılmazlıklara ve anlatım bozukluklarına açık olmasından oluşur. Mantıklı bir argüman inşa etmek, dili dikkatli ve doğru kullanmayı, düşündüğünüz anlama geldiğinden emin olmak için ifade ve argümanlarımızı test etmeyi ve başkalarının argümanları üzerinde çalışıyorsak sadece geçtikleri mantık zincirini değil, aynı zamanda kullandıkları dil ve vardıkları sonuçların tutarlılığını da analiz etmeyi gerektirir. Bu süreçten 20. yüzyılda yaşayan yeni bir bilim dalı, terimleri ve anlamları araştıran dil felsefesi ortaya çıkmıştır. Şimdilik bu kadar. Ben Bilgi Kuyusu. Sıradaki içerikte görüşmek üzere.